Bu geceki Real Madrid, Atletico Madrid maçının sonucunu kesin olarak tahmin etmek mümkün değil, ancak mevcut bilgilere dayanarak bazı analizler yapabiliriz. Form durumu. Real Madrid şu anda La Liga'da lider konumda ve son maçlarında iyi bir performans sergilemiş. Atletico Madrid de sezon boyunca güçlü bir performans gösterdi ve liderin hemen arkasında yer alıyor. Geçmiş maçlar iki takımın son karşılaşmalarına bakıldığında, geçtiğimiz sezon Atletico Madrid'in Real Madrid'e karşı başarılı sonuçlar aldığı görülüyor. Ancak maçın Santiago Bernabéu'da oynanacak olması Real Madrid'e ev sahibi avantajı sağlayabilir. Oyuncu durumu, sakatlıklar veya kart cezaları gibi faktörler maçın gidişatını etkileyebilir. Örneğin, Kylian Mbappé'nin sakat olması Real Madrid'in hücum gücünü etkileyebilir. Motivasyon, her iki takım için de bu maç büyük bir önem taşıyor. Atletico Madrid liderliği ele geçirmek için kazanmak isteyecek, Real Madrid ise liderliğini korumak için mücadele edecek. Sonuç olarak bu maçın sonucunu belirlemek zor olsa da şu anki form durumu ve ev sahibi avantajı göz önüne alındığında Real Madrid'in favori olarak göründüğü söylenebilir. Ancak futbolun doğası gereği her şey mümkün ve Atletico Madrid'in de kazanma şansı olduğu unutulmamalıdır.